Queen, benim kalbim evde atar. Sevgiyle sararım sizi. Bir gülüşüm yeter bazen. Isıtır bütün evimizi. Ares, ben gücümle yanınızdayım. Her zorlukta bir dağ gibi çalışırım, korurum sizi. Ailem benim hayatım gibi. Lacey, ben neşeyim bu evde. Kahkaha saçarım her yana. Birlikte olunca mutluyuz. Ailem hep yanımda benim için. Lucy, ben umudum, ben hayalim. Sevgiyle büyür yarınlar. Biz dört kişi el ele, aileyle güzeldir zamanlar. Evet Queen ailesi, bugün bizim şarkımızı dinlemiş oldunuz. Umarım şarkımızı çok beğenmişsinizdir. Sizleri çok çok seviyorum. Tabii bu Queen ailesinde siz de varsınız. Sizin için de yazıldı. Ee, bu arada yorumda ilk üç kişi için bir şiir çıkaracağım. O zaman hemen yorumlara koşun.